İdrar kaçırma bildiğiniz üzere çok yaygın görülen bir sağlık problemi. Herkese merhaba, Doktor Muhammet Yaytokgil ben, üroloji uzmanıyım Bazekol Sağlık Grubu'nda. İdrar kaçırma bildiğiniz üzere çok yaygın görülen bir sağlık problemi. Kadınların yüzde otuzu neredeyse hayatlarının belli bir döneminde bu problemle karşılaşabiliyorlar. Toplumda yanlış bilinen bir kanı genelde bu problem yaşlı hastalarda görüldüğüyle ilgili, ancak hem kadınlarda hem erkeklerde, genç hastalarda görülebiliyor. İlk merak ettiğimiz konu idrar kaçırmanın tipi. Öksürürken mi oluyor, yürürken mi oluyor ya da istemsiz bir şekilde mi idrar kaçırıyor hastalar? Veya bizim sıkışma tipi idrar kaçırma dediğimiz urge incontinence'de ise yetiştiremeyip idrar mı kaçırıyor? Biz tedaviye karar verirken ve hastaları yönelirken bunlara çok önem veriyoruz. İdrar kaçırmanın en yaygın nedenleri doğum sonrası ve menopoz sonrası kadınlarda oluyor aslına bakarsanız. Obezite, kilo alımı ve kronik öksürüğe neden olanlar, kronik bronşitler, sigara kullanımı da idrar kaçırmayı tetikleyebiliyor. Ayrıyeten erkeklerde prostat kanseri cerrahisi sonrası ya da beynin prostat hiperplasi cerrahisi sonrası idrar kaçırma görebiliyoruz. Kadınlarda da yine jinekolojik operasyonlardan sonra idrar kaçırma görebiliyoruz. İdrar kaçırma problemlerinin çoğunu cerrahi tedavi olmadan medikal tedavilerle, pelvik taban egzersizleriyle, kilo verme, sigarayı bırakma gibi yaşam tarzı değişiklikleri ve fizyoterapist eşliğinde fizik tedaviyle başarılı bir şekilde tedavi edebiliyoruz. İdrar kaçırma kaderiniz değil, yeter ki doktorunuza başvurun, çekinmeyin, utanmayın. Sağlık ve sevgiyle kalın. Teşekkürler.